Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün Scania aracımızla şöyle bir tur atacağız. Bu şekilde bir modumuz var. Mustafa Demir'in yapmış olduğu bir mod. Onun eline koluna sağlık diliyoruz. Ee, şu şekilde dorse bana ait. Şu şekilde göstereyim. Dorse benim size ilk gösterdiğim özel save'den kalan bir dorse. Aracım da şu şekilde. Jant kapakları bu şekilde yok arkadaşlar. Benim ekstra oldu, ekstra olarak almış olduğum e, paketlerde var. Jantta şeyde lastikler. Yavaştan çıkalım. Aracımızı çalıştıralım şimdi. Evet. Buradan sağa döneceğiz. Ben şöyle çıkayım. Türkiye haritasında göstermek istedim. Hem yollar düz. Sürekli şeyler ee, sınır kapısı geldiği için dur kalk yapmak istemedim. Sağ tarafta otogar var. Gördüğünüz gibi. Sesi bilenler yoruma yazarlarsa sevinirim. Gördüğünüz gibi. Evet, park halindeki has turizm adına olan otobüsü gördünüz. Sol tarafta da var. Şöyle. Dayı sola geçecektim ben ama. Ben şöyle bir geçeyim. Eyvallah.
Dorse biraz tonajlı olduğu için e, yavaş gidiyor. Bilginiz olsun. Şuradan yapıştırayım ben. Evet, alabildiğine yapıştırıyorum bu şekilde. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizlerin desteği benim için önemli. Rampada iyi bayıldı. Evet, gördüğünüz gibi. Yani ben e, sade modları sevdiğim için benim hoşuma gidiyor. Mustafa kardeşimizin de eline sağlık. Güzel yapmış modu. Atıyorum araç e, siyahsa dorse beyaz olacak.
Biraz yavaşlamak lazım. Yavaşlayalım, yavaşlayalım. Yavaşlayalım. Evet. Şöyle yavaşladım. Soldan gelen yok. Evet, şurada dinlenme tesisinde sonlandıracağım videoyu. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Sizlerin desteği benim için önemli. Şöyle sağ tarafa yanaşayım. Evet.